Evet, merhaba, hoş geldiniz. S24 ailesini bu videoda değerlendireceğiz. Ürünler güzel mi? Tamam, ürünler güzel. Ürünler S23 kullanıcıları için bir anlam ifade ediyor mu? Yok, hayır. Ürünler S23 kullanıcıları için herhangi bir anlam ifade etmiyor. Ürünler güzel dedik ama aslında ciddi soru işareti barındırıyorlar. Özellikle S24 ve Plus tarafındaki Exynos ciddi manada kafa karıştıracak. Ultra tarafında da hoşunuza gitmeyecek fiyat ciddi manada kafa karıştıracak. Ben S24 serisinin S23 serisi kadar başarılı olmayacağını düşünüyorum. Önemli özellikler var mı? Evet, gerçekten önemli özellikler var. S24 ve Plus şartlı olarak bir anlam ifade edebilirler. O şartın ne olduğuna geleceğiz. O şart Exynos 2400 arkadaşlar. Hiç lafı dolandırmaya gerek yok. Ama Ultra hakkında açık konuşmak gerekirse satar mı satmaz mı, çok ilgiyle mi karşılanır? Benim pek bir tahminim yok. İleride göreceğiz. Şimdi bunları söyledikten sonra videoya başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi ben videonun başında lansmanı özetlemek istiyordum. Hatta not da çıkardım. Ama açık ve net konuşayım. Lansmanda hiçbir şey anlatmadılar. Bakın 4K 60 FPS'te lensler arası geçiş geldi. Bunu lansmanda söylemediler. Cihazlara 4K 120 FPS video kaydı geldi. Bunu lansmanda söylemediler. Yani bir 30-35-40 dakika, abartıyorum 30 dakika yapay zeka anlattılar. 10 dakika çevrecilik falan filan anlattılar. Biz ya bir şey görmedik. Ya işin tuzu biberi şu. Bir Ultra'yı gördük sadece. Yani Note'u gördük sadece. S24 ve Plus var. Nasıl bu cihazlar? Ya şunu bile demediler. Biz getirdik, evet, bunların çerçevesi daha ince. S24 ve Plus gerçekten çok iyi duruyor. Hiçbir şey söylemediler. Exynos 2400 geldi S24 ve Plus'ta. Bunda Exynos 2400, bunda Snapdragon 8 Gen 3 yok demediler. Samsung'un Newsroom var. Orada S24 ailesini paylaşmışlar. 8 Gen 3 for Galaxy var diyor Ultra'da. Plus'la düzün işlemcisini söylememiş. Ben S24 serisinin S23 serisi kadar başarılı olmayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, lansmanda hiçbir şeyden bahsetmediler. Ben son vakitlerde bu kadar boş bir lansman izlememiştim. Fold'un lansmanı bundan daha doluydu. Ben lansmanlar konusunda Samsung'un hata yaptığını düşünüyorum. Yani Apple bile daha detaylı lansmanlar yapıyorken, Apple bile böyle ciddi özellikler getiriyorken ki hani Apple'ı hep şeyle suçlarlar. Böyle sürekli lafın arkasına saklanıyor, yok pazarlama yapıyor, yok özellik fakiri falan filan. Valla bilemiyorum. iPhone 15 lansmanı bence bu lansmandan çok daha doyurucuydu benim için. En azından hani benim gibi mesela ben neyle ilgileniyorum? Video ile ilgileniyorum. SSD'ye kayıt getirdiler. Benim için yetti. Ciddi bir özellik. Mesela Type-C portunu 10 gigabit'e çıkardılar iPhone'da. Bunu söylediler. S24'lerde hala 5 gigabit. Bunu arttırmamışlar. Yani SSD kayıt diyorsun. Getirmemişsin. 4K 60 FPS lens arası geçiş var diyorsun. Evet, S24'lerde var ama lansmanda söylemiyorsun. AI, yani bir AI anlattılar. O AI de 2025'in sonuna kadar. Sonra ücretli olacakmış. Üstelik hani çoğu özellik, çoğu demeyelim ama ciddi hatırı sayılır miktarda özellik Google'ın getirdiği Pixel 8 Pro tarafından tanıttığı Android ekosistemine yayılacak AI özellikleri. Tamam, bazılarını sistemin içine, Samsung'un uygulamalarının içine koymuşsun.
O da güzel ama hayata ne kadar katkı sağlıyor otururum tartışırız. Üstelik yani bu cihaz sadece AI'dan mı ibaret? Niye hiçbir şey anlatmadınız? Ben bu lansmandan pek bir şey anlamadım açık konuşmak gerekirse. Ha çok ciddi özellikler vardı. Mesela bu cihazlar 7 sene güncelleme alacak. 7 yıl güvenlik güncelleştirmesi, 4 yıl, 5 yıl Android güncellemesi değil. 7 nesil işletim sistemi güncellemesi, 7 yıl güvenlik güncelleştirmesi. Yani uzun lafın kısası şu an S24 Ultra ve Pixel 8 Pro kadar güncelleme alacak herhangi bir cihaz yok. Evet, Apple'ın geriye dönük politikasına bakarsak iPhone 15 Pro'larda S24'ler kadar güncelleme almayacak. Ha Apple kalkıp da 6s yaptığı gibi 15 Pro'larda acayip hani çizginin dışına çıkar ve çok daha fazla güncelleme verir, onu bilemem. Ama klasik Apple güncellemesine baktığımızda en çok iPhone 6s 6 tane iOS sürümü almış diye hatırlıyorum ben. Ondan sonrakiler 5 güncelleme. Tekrar söyleyeyim, altını çizeyim. Bütün S24 serisi 7 nesil işletim sistemi güncellemesi ve 7 yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Bu aklınızda bulunsun. S24 ve Plus'ın mantıklı olmasının sebeplerinden biri olarak bunu gösterebiliriz. Ya ultra pahalı zaten, onu versinler. Şimdi arkadaşlar yapay zeka konusunda getirilen özellikleri ben size anlatmak istiyorum ama Türkçe yok. Dille ilgili olan noktalarda Türkçe yok. Temmuz'da falan gelecek demişler. Hani oradan sağdan soldan öyle duydum ama hani Bixby'ye de Türkçe gelecekti, onu söylüyorlardı. Hani ortada hiçbir şey yok. Bu sebepten ötürü inşallah gelir. Yani inşallah gelir. Başka söyleyebilecek bir şey yok. Şimdi yapay zeka kısmında ben hemen özet geçmek istiyorum. Gerçek zamanlı ses dil çevirisi var. Siz biriyle konuşuyorsunuz. Orada çeviri yapıyor. Bunu sesli bir şekilde yapıyor. İsterseniz yazı olarak da yapıyor tabii. Mesajlaşma bölümünde mesajlaşırken anlık çeviri yapıyor. Yazdığınızı otomatik olarak istediğiniz dilde gönderiyor. Google Mesajlar uygulamasında sizin yazdığınız mesajın üslubunu değiştiriyor. Bunu daha cıvık veya daha resmi bir şekilde üslubunu değiştirebiliyor. Daha rahat vesaire vesaire. Yani mesajın üslubunu değiştirebiliyor. Cihazı Android Auto'ya bağladınız. Bir grup görüşmesi var. Grup görüşmesinin sesli özetini size okuyabiliyor. Circle to Search diye bir özellik gelmiş. Bildiğiniz Google Lens. Bir şeyi daire içine alıyorsunuz. Onu Google Lens'te arıyor. Kamera tarafında AI geliştirmeye söylediler. Ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Kamera kısmında da bazı olumsuz şeyler söyleyebilirim. Samsung Notes'un içine AI koymuşlar. Yok yazdığınız yazıyı özetliyor, yok düzenliyor. Yok böyle el yazısını biraz daha düzenliyor. Ya tamam, bunlar güzel özellikler ama bunlar cihaz aldıracak özellikler değil. Ayrıca bunlar 8 Gen 2 üzerinde de öyle veya böyle çoğunu çalıştırırsınız. Yani illa 8 Gen 3 olmasına, illa S24 olmasına gerek yok. S23 serisine bu Galaxy AI'nin gelmesi bekleniyor. Ne kadar getirirler, nasıl getirirler? O bir tartışma konusu. Elbette mesela bir fotoğraf üretimi var, Generative AI. Fotoğrafı genişletiyor. Bunu cihazın içerisinde yapıyor. Elbette mesela 2 saniyede yapıyorsa 8 Gen 2 bunu 4 saniyede yapar. Hadi olsun 5 saniyede yapsın. Bu gibi özellikler gelmeyebilir ama bunlar alma sebebi mi? Onu oturur tartışırız. Şimdi sen değişim kampanyasına veriyorsun S23 Ultra'ya. 40-45 bin TL falan takas desteğiyle birlikte. Sen 30 bin TL vereceksin S24 Ultra için. Yani bu Generative AI çok hayatında muazzam bir yer kaplıyorsa 30 bin TL tertemiz bir kasa topla. Ne bileyim MacBook Air al, ne bileyim bilgisayar al. Alasını orada yaparsın. Üstelik Samsung'un başarısı meçhul Generative AI'nin yerine adam gibi uygulamalarla oturur bu işi yaparsın. Hakikaten senin hayatında bir ihtiyaçsa. Örnek vermek gerekirse. Yani Türkiye için fiyatlar hani mantıksız. Yurt dışında yaşasaydınız oturur başka şeyler düşünürdünüz. Böyle parça parça AI özellikleri var. Bunları oturup tartışırdık, uzun uzun konuşurduk. Böyle bir niyetim vardı benim ama hiçbir AI özelliği, telefondaki hiçbir AI özelliği S23 Ultra'dan S24 Ultra'ya geçmeye değmez. S23 Ultra ile S24 Ultra arasında kaldınız. Hiçbir AI özelliği aradaki fiyat farkını vermeye de değmez. Bu sebepten ötürü AI kısmını burada bitirmek istiyorum. Bunların dışında cihazların genel özelliklerine geçmeden önce lansmandaki bazı önemli konuları ben cümle cümle not aldım. Bunları size önce bir anlatayım. Şimdi Instagram ve Snapchat'le anlaşma yaptık dediler. Nightography, video stabilizasyonu, Super HDR, Samsung'un bu kendi kamerasında uyguladığı özellikler Instagram ve Snapchat'in kamerasında kullanacakmış. Yani siz kendi kamerasıyla çekmek değil. Instagram'ın kamerası Samsung'un kendi kamerası gibi kaliteli çekecekmiş. Bunu lansmanda söylediler. Samsung her sene Instagram, Instagram, Instagram diyor. Ben bir S23 Ultra kullanıcısıyım. Instagram'da böyle muazzam bir problem yaşamadım. Ama ben Instagram'a öyle çok fazla dikkat eden biri de değilim. Bu alınacak ve denenecek. Bunun hani söylediler ama performansı görmek lazım. S23 Ultra'da ben bir sorun yaşamıyorum şahsen. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ben S23 Ultra'da Instagram'ın kendi kamera uygulamasını kullanmıyorum. Ben her zaman için cihazın kendi stok kamera yazılımını kullanıyorum. Ondan çekip Instagram'a yüklüyorum. Haberiniz olsun. HDR fotoğrafların aktif olduğu ilk telefon serisinin S24 ailesi olduğunu söylediler Instagram'da. Bir diğer özellik Pro Visual Engine diye bir özellik, çip, yapay zeka, yapay zeka araçları. Bunu bir çip olarak gösterdiler ama donanım mı bu, yazılım mı? Buna dair net bir şey söylenmedi. Ben ilk başta bunun ayrı bir çip olduğunu düşündüm ama yani kesin olarak bir donanım mı, yazılım mı anlayamadım. Zaten açık konuşmak gerekirse bunun öyle çok tartışmasını yapmaya gerek yok. Pratik hayatta nasıl performans gösterdiğini görmemiz gerekiyor. Bu Pro Visual Engine sadece kameranın kendisinde değil, galeride de çalışıyor. Mesela bir fotoğrafı düzenliyorsunuz siz. Şurada bir yansıma var. Bunu silebilirsin diye öneri veriyor. Biz ancak bunu Samsung'un anlattığı kadar anlatabiliriz. Cihazlar denenince nasıl bir şey olduğunu görürüz. Yapay slow motion video üretebildiklerini söylediler. Çok önemli bir özellik değil. Ya mesela siz 4K 60 FPS video çekiyorsunuz. Yapay zeka ile araya kare üretiyor ve yüksek çözünürlüklü yapay da olsa bir slow motion videosu elde ediyorsunuz. RTX destekli oyunlar geliyor. 4 tane oyun gösterdiler. Bunların arasındaki en önemli oyun herhalde Diablo Immortal'da. Arena Breakout da vardı. O da büyük bir oyun diyebilirim ama ben hiç oynamadım. RTX Android'e geliyor diyebiliriz. Güzel bir detay, işlemcilerin gücünü kullanmak gerekiyor. Bunun dışında kategorisiz olarak lansmanda söylenen önemli bir detay yoktu. Şimdi bunları söyledikten sonra tasarımına başlarsak, bir önceki videoda söylediğim gibi hepsi düz, sert, keskin hatlara sahip. Ben gayet beğendim, rahatlıkla söyleyebilirim bunu. S24 Ultra'da artık kavis yok. Cihaz genel olarak daha düz. Hatta alttaki kalemin üzerinde hafif bir bombe mi derler? Hafif bir yuvarlaklık vardı. Onu bile tıraşlamışlar. Ben gayet beğendim, rahatlıkla söyleyebilirim. S24 Ultra'da titanyum malzeme var. Diğerlerinde armor alüminyum devam ediyor. Ben şahsen titanyum veya armor alüminyum aramıyorum. Fiyatı düşürecekse alüminyum malzeme kalitesinin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bütün özel renkleri getirmişler. Turuncu rengi getirmişler mesela. Ben renkleri gerçekten beğendim. S24 Ultra 232 gram, S24 Plus 196 gram, S24 167 gram. S24 özellikle kompakt bir cihaz, kompakt ve hafif bir cihaz arayanlar için iyi olacaktır. Bu özelliği tasarım kısmında söyleyebilirim. Type-C portu hala USB 3.2 Gen 1. iPhone 15 Pro ve Pro Max'te USB 3.2 Gen 2. Yani Samsung'da 5 gigabit, iPhone'da 10 gigabit. Bunun kesinlikle yükselmesi gerekiyordu. Yani hiçbir anlamı yok. Neden yükseltmediler? Exynos limitasyonu mu desem? Çünkü Xiaomi 14 Pro'da 10 gigabit var. Çok ilginç ve çok yanlış bir karar. Yani Samsung hep bu konuda ileride gidiyordu. Hala burada 5 gigabit'te bırakmışlar maalesef. Bunun dışında ekran kısmında S24 Ultra 6.8 inç ile devam. Plus 6.7'ye, düz modelde 6.2'ye çıkmış. Ekran çerçeveleri incelmiş. Ben özellikle S24 ve Plus'ın ön taraftan ciddi manada iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu ayrıca not düşeyim. S24 Ultra'da kavis yok dedik. Hani kavis bir premiumluk katıyor ama kalem kullanımı oralarda biraz ölü bölge oluyor desek yanlış olmaz. Hem kalem tarafında bir iyileştirme olacaktır hem de ekran koruyucu bulma konusunda bir iyileştirme olacaktır. Tabii ki kavisin gitmesini beğenmeyen insanları da gördüm. Bütün ekranlar 2600 nit. S23 serisinin tamamı 1750 nitte. Burada 2600 nitte çıkılmış. Önemli bir detay kesinlikle. Bütün ekranlar 1 ile 120 Hz arasında ekran tazeleme hızını değiştirebiliyor. Bu sadece S23 Ultra'da 1 ile 120 idi. S23 ve Plus'ta 48'e 120 idi. Bu 1 ile 120 arasındaki gezinme özelliğinin S24 ve Plus'a gelmesi önemli. Pil konusunda etkisi olacaktır. S24 Ultra'nın S23 Ultra'ya karşı çözünürlüğü biraz daha artmış. 3088'e 3120, diğer 1440 tarafı aynı. Burada asıl önemli detay S23 Plus'ta bildiğiniz gibi Full HD Plus bir ekran vardı. S24 Plus'ta S23 Ultra ile aynı ekran çözünürlüğü kullanılmış. Ön taraftaki Corning Gorilla Glass Armor dışında ve S Pen katmanı dışında S24 Ultra ile S24 Plus'ın ekranı aynı diyebiliriz. Sadece Corning Gorilla Glass Armor'un yansıtma konusunda daha başarılı olduğu, hani özellikle Armor yansıtmayı azaltır diye sitesine yazmışlar. Yansımayı önleme konusunda S24 Ultra biraz daha iyi olur. Onun dışında S24 Plus ile S24 Ultra'nın ekranı aynı desek yanlış olmaz. Bu önemli bir detay. Çünkü siz neredeyse Ultra'nın ekranını, bu cam mevzusundan dolayı neredeyse diyorum, çok daha ucuza alıyorsunuz. Hani daha iyi kameram olmasın ben ekrana önem veriyorum diyorsanız S24 Plus'ın bulunduğu fiyat bandında ekran olarak rakibi yok desek yanlış olmaz. Bunu videonun sonunda ayrıca bir daha konuşuruz. Şimdi S24 Ultra'da Corning Gorilla Glass Armor, diğerlerinde Victus 2 var. Burada bir segmentasyon oluşmuş. Yine dediğim gibi S24 Ultra'nın yansıtmayı, yansımayı önleme performansı diğerlerinden daha iyi gibi duruyor Gorilla Glass Armor dolayısıyla. Şimdi kamera kısmına gelirsek S24 ve Plus'ın ön, arka vesaire vesaire hepsi aynı gibi duruyor. İşte bu Pro Visual Engine mevzusu var. Bu bir çip midir, bu yazılım mıdır? Net bir cevap yok. Ama en nihayetinde ortada bir geliştirme var. S23'lerle kıyaslamaları ortaya çıkar, kararınızı verirsiniz. Ama kamera donanımı aynı gibi duruyor. Kameradan hiç bahsetmediler çünkü. S24 Ultra tarafına baktığımızda 10x optik zoom kamerası gitmiş. 5x 50 megapiksellik bir optik zoom kamerası gelmiş. Şimdi arkadaşlar bunu bence bak açık ve net söylüyorum. Bir S23 Ultra kullanıcısı olarak söylüyorum. Bunu fotoğrafta kurtarırlar. Ne ala memleket. Ama ben bu işi videoda kurtarabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü video işlemek fotoğraf işlemekten çok ama çok daha zor. Fotoğrafı 2-3 saniye işler, ortaya düzgün bir iş çıkarırsın. Bir şekilde kurtarırsın. Yüksek megapikselle falan kurtarırsın ama ben kalkıp da burada 10x optik zoom'da özellikle yüksek ışık olduğu noktada 10x optik zoom'u geçebileceğini, hatta yetişebileceğini düşünmüyorum. Belki yanılabilirim. Hiç belli olmaz. Ama bu 5x optik zoom meselesi benim canımı sıktı. Yani 10x vardı hepsinde. S22 Ultra'da 10x var. S23 Ultra'da 10x var. Apple 5x yaptı. Tak diye 5x'e döndüler. Ya ben bunun inanılmaz yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. 10x optik zoom'un sensörünü 10x'e almadan da büyütebilirdin. Niye olmasın?
Ya dursaydı 10x, o 10x'i daha ileriye getirseydin. Bilmiyorum, bunun testi yapılır. Belki ben yanılırım, bir şey söyleyemeyeceğim. Ama benim hoşuma gitmedi arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Bir de kamera kısmında Tele OIS'in daha iyi olduğunu söylediler. Yine kıyaslamalarda görürüz bunu. Şimdi kamera kısmından devam edersek bütün telefonlara 4K 120 FPS video kaydı gelmiş. Yalnız bunun hangi kameralarda olduğunu bilmiyoruz. Bunu lansmanda zaten söylemediler. Şimdi bende S23 Ultra var. Pro video modunda 1080p 120 FPS video çekebiliyorsunuz. Bunu hem ana kamerayla hem de geniş açı kamerasıyla çekebiliyorsunuz. Buradan yola çıkarak hem ana kamerada hem de geniş açı kamerasında 4K 120 FPS var diyebiliriz. Ama 4K 120 FPS işi biraz daha zor olduğu için belki burada sadece ana kamerada olabilir. Cihazı elimize alıp bakmak lazım. Cihaz benim elimde yok. 4K 60 FPS'te lensler arası geçiş artık S24 ailesine gelmiş. Bunun olması gerekiyordu. Getirmemeleri çok büyük bir hata olurdu. Çünkü iPhone tarafında getirdiler. Gayet önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Şu yanlış anlaşılmasın. S23'ün bütün kameraları, S23 Ultra'nın bütün kameraları 10x optik zoom dahil 4K 60 FPS video çekebiliyor. Ancak siz kayda başladıktan sonra bunlar arasında geçiş yapamıyorsunuz. S24 Ultra'da kaydı başlattıktan sonra da geniş açı kamerasına, zoom kamerasına geçiş yapabiliyorsunuz 4K 60 FPS'te. 4K 30'da zaten sorun yoktu. Videonun başında söyledim, Pro Visual Engine diye bir araç mı çip mi ne, onu getirdiler. Denenmeden bilinmez. Hani getirdik dediler işte. Instagram ve Snapchat arasındaki anlaşmayı söyledim. Onlar yine denendiğinde görülür ama ben S23 tarafında, S23 Ultra tarafında Instagram'da kendi kamera yazılımıyla çektiğimde ve Instagram'a yüklediğimde bir sorun yaşamadım. Ciddi bir sorun yaşamadım. Kendi standartlarım çerçevesinde bir sorun yaşamadım. Bunun dışında bu konuda söyleyebileceğim bir şey yok. iPhone'da bildiğiniz gibi Type-C'den SSD video kaydı vardı. S24 ailesinde böyle bir özellik yok. Ben bunun inanılmaz büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani bunlar çok pahalı ürünler. Sürekli kamerasıyla pazarlanıyorlar. Böyle bir özelliği Apple gibi bir firma getirdiyse senin mutlaka getirmen gerekiyor. Çünkü bu Android. Yani hep özellik bolluğuyla övünülen bir işletim sisteminde böyle bir özelliğin iPhone'a karşı olmaması, bilmiyorum, bana göre ciddi bir eksik olmuş. Ha siz şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya ben SSD'ye ne video kaydedeceğim. Arkadaşlar bakın öyle düşünmeyin. 1 TB SSD takarsınız, takır takır video kaydedersiniz. Ayrıca zaten bunlar amiral gemisi. En tepeden bahsediyoruz. Bunlara ciddi para veriyoruz. Her türlü eksiği aramamız gerekiyor. Her türlü eksikten şikayet etmemiz gerekiyor. Sen şikayet etmezsen firma düzeltmez. Satın almaya devam edersen firma düzeltmez. Olay bundan ibaret. Yine son yazdığım notta söylemek istiyorum. Bir S23 Ultra kullanıcısı 4K 60 FPS lens geçişleri dışında video kaydederken S24 Ultra'nın kamerasından bence hiçbir şey beklememeli. Açık ve net söyleyeyim. Ülkenin ekonomik durumundan, gelecekte ne olacağından bağımsız bir S23 Ultra kullanıcısının kamera için S24 Ultra'ya geçmesi bana hiç mantıklı gelmiyor. Sadece 4K 60 FPS'i kenarda bırakıyorum. S25 tarafında hem kamera sensörü güncellemesi hem işlemci güncellemesi gelecek gibi duruyor. Ben beklerdim bir S23 Ultra kullanıcısı olarak. Ben S25'e de almam da hani bütçeniz ona göre vardır. Bütçeniz ona göre varsa zaten S24 de alırsınız. Ama diyorsanız ki ben biraz işin mantığına da bakıyorum. O zaman yani S24 Ultra'nın bence çok mantığı yok. Yani örnek vermek gerekirse şimdi 4K 60 FPS'te lensler arası geçiş yapsın. Tamam da hani değişime versen 30 bin lira para veriyorsun. Zaten 40 bin TL adam gibi kamera var. 40 bin TL adam gibi kamera var.
Öyle 4K 60 FPS falan filan geç. Hani en başta zaten kat kat daha iyi bir kamera kalitesi sunuyor. Özellikle düşük ışıkta. Bu sebepten ötürü bir S23 Ultra kullanıcısının S24 Ultra'ya geçmesi için hiçbir anlamlı sebep yok. Ha, bir S23 Ultra kullanıcısının var mı? Pilinden şikayet ediyorsa var. Pilinden şikayet etmiyorsa yine yok. Yani pilinden, işlemcisinden, 8 Gen 1'den şikayet etmiyorsa bir S22 Ultra kullanıcısının da bence S24 Ultra'ya geçmek için çok mantıklı sebebi var mı, oturur tartışırız. Şimdi donanım kısmına gelirsek. Arkadaşlar S24 ve Plus'ta Exynos 2400, S24 Ultra'da Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy, for Galaxy diye yazmışlar. İşlemcisi var. S24 tarafında 828 ve 8256 var. 128'de muhtemelen UFS 3.1 depolama var. Çünkü benim bildiğim kadarıyla 128 GB'lık bir UFS 4.0 depolama üretimi yok. S23'te de bu durum böyleydi. S24 Plus tarafında 12 GB RAM, 256 GB depolama var. Burada bir 512 seçeneği yok. S24 Ultra tarafında hepsinde 12 GB RAM, 256, 512 GB ve 1 TB depolama var. Bunun yanı sıra bütün cihazlarda soğutma blokları büyümüş. S24 Ultra için bir rakam vermişler. S23 Ultra'nın 1.9 katı diye. Diğerleri hakkında bir rakam göremedim ama sızıntılarda 1.6 kat olarak geçiyordu. Tamam, soğutma blokları büyümüş. Ne kadar büyükse o kadar iyidir. Çok olumlu bir gelişme olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun yanı sıra RTX oyunlar geliyor dedim. Tekrar söyleyeyim. RTX destekli oyunlar Android'e geliyor. Lansmanda söylediler. Güzel detay, yani bunları mobilde görmek güzel tabii ki. İşlemcileri yorumlayacağım ama yazılım kısmına da gelirsek 7 tane işletim sistemi güncellemesi, 7 nesil ve 7 yıl güvenlik güncelleştirmesi var. Galaxy AI falan filan dedik. Bunlar Android 14 ve One UI 6.1 ile geliyor. Yani Android 21'i alacaklar. Hani 7 nesil işletim sistemi dediklerine göre. Bunun dışında yazılım tarafında söylenmesi gereken bir şey yok. Fiyatlar konusunda da tutturduğum gibi bir şey. S24 Ultra 69.999 yani 70.256, 75.000 TL 512 GB, 1 TB'ı da 81.000 TL. Plus'ın 12.256'sı 46.500 lira. S24'ün 128'i 40, 256'sı 42.500 TL. Ayrıca ön sipariş özel takas desteği falan filan var. S24 için 6.000 TL, S24 Plus için 7.000 TL, Ultra için 8.000 TL. Artı olarak 256 fiyatına 512, 512 fiyatına 1 TB. Şimdi bu cihazları yorumlamak gerekirse bir defa bence Ultra'nın oluru yok. Bak, Ultra'nın oluru yok. Ha paranız çok, geliriniz çok yüksek, Ultra olur. Hani hayat size güzel, her türlü alırsınız. Orada hiç problem yok. Düz model ve Plus'a gelirsek. Düz modelde hani biraz kafa karıştırıyor. Niye kafa karıştırıyor? Ya niye alasın 6000 TL hatta 4000 TL fiyat farkı varken ikisinin 256'lar arasında. Üstelik S24 ile Plus arasında arkadaşlar fark var. Nasıl fark var? Bir defa büyük ekran iyidir. Bunu geçtik. Ekran çözünürlüğü daha yüksek. Tamam. 12 GB RAM var. Tamam 8 GB RAM az değil ama biz Android kullanıyoruz. iPhone 15 Pro ve Pro Max'te bile 8 GB RAM var. Siz sadece 4000 TL'ye, ikisinin 256'ları için konuşuyorum, 12 GB RAM alıyorsunuz. Daha yüksek çözünürlüklü ekran alıyorsunuz. Daha büyük bir cihaz alıyorsunuz. Daha büyük bir cihazın termal performansının daha yüksek olmasını bekleriz. Tamam ben burada S24 Plus'ın şu anki fiyatlarla kesinlikle S24'ten daha mantıklı bir ürün olduğunu düşünüyorum. S23 30.000 TL iken ben S24'ün hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Yani S23'ün 256'sını siz 29-30.000 TL bulabiliyorsunuz. Ben 10.000 TL'lik fiyat farkının verilebilir olduğunu düşünmüyorum. S23'ün en büyük handikapı neydi? Küçük ekran. Ya siz S24'e geçince bir şey almıyorsunuz ki, hakikaten hiçbir şey almıyorsunuz. Ekran biraz daha parlak. Yani Exynos 2400.
Yani Exynos 2400 ateş olsa cürmü kadar yer yakar. 30.000 TL sana 8 Gen 2 veriyor. Hiçbir problem yok. Yani 8 Gen 2 30.000 TL hiçbir problem yok. Bu sebepten ötürü tamam Geekbench'e bakıyorsunuz. Bazı Geekbench sonuçlarına bakıyoruz. 8 Gen 2'den daha önde gibi duruyor. 3D Mark skorları falan filan çıkar. 8 Gen 2'nin GPU'suyla da kıyaslarız. Ama arkadaşlar bakın S23 ile S24 arasında hiçbir fark yok. Bazı şartlar dışında. Ancak bu bazı şartları düşünseniz dahi S24'ün 256'sıyla S24 Plus'ın 256 arasında sadece 4000 TL fark var. Bak, inanılmaz anlamsız bir fark. Hele hele S24'ün küçük ekranı düşünüldüğünde. Çoğunluğun küçük ekran sevmediğini herhalde söyleyebiliriz. Çünkü çok görüyorum yani adam S23'ün ekranı bana yeter mi diye soru soruyor. Şimdi burada Plus'ı yorumlamak gerekirse ben bu serinin yıldızının ve en çok satanının Plus olacağını düşünüyorum. Yalnız şartlı. Şimdi arkadaşlar Exynos 2400'ün iyi çıkması gerekiyor. Nasıl iyi çıkması gerekiyor? Pil ve verimlilik olarak 8 Gen 2 kadar olsa yeter. CPU gücüne baktığımızda bayağı 8 Gen 2'nin yani işlemci gücü olarak Geekbench'te 8 Gen 2'yi bayağı geçiyor. Ben 7 mesela 8 Gen 2 5000 5500'lerde geziniyor çok çekirdek olarak. Exynos 2400 7000'lerde. 7000'e yakın geziniyor. İyi. GPU yani ekran kartı tarafında da biraz ileriye geçse tamam Exynos 2400 olmuş deriz. Tabii ki bunu iyi bir termal performansla ve iyi bir pil verimliliğe verirse. Eğer Exynos 2400 iyi çıkarsa Plus'ın bence bu fiyatlarda hiçbir rakibi yok. S23 Ultra rakip mi? Şimdi S23 Ultra 48.000 TL ve 256 GB var. S24 Plus'a rakip. Hatta bence daha iyi. Özellikle kamera arıyorsanız daha iyi olacaktır gibi duruyor. S24 Plus'ın avantajı şu. Şimdi S24 Plus S23 Ultra'dan daha ucuz bir cihaz. 46.500 TL diyoruz. Eğer yarın dolar artmazsa bu ürün 40.000 TL gerilerse siz 40.000 TL'ye piyasadaki en iyi S24 Ultra'nın ekranını alıyorsunuz çünkü. Hadi en iyilerden biri. En iyi ekranlardan birini alıyorsunuz. 7 sene güncelleme alıyorsunuz. 8 Gen 2'den daha güçlü bir işlemci alıyorsunuz. Çok rekabetçi, yeterince iyi bir kamera alıyorsunuz. Tamam yani S24 Plus 40.000 TL düşerse hiçbir problem yok. 10 numara 5 yıldız. Exynos iyi çıkarsa, bak altını çiziyorum. Exynos iyi çıkarsa 46.500 TL'lik fiyat üzerinden değerlendirirsek 7.000 TL ek takas desteği veriyorlar. Mesela bende S20 var. 256'sını 10.000 TL sayıyorlar. 7.000 TL'de takas desteği 17.000 lira. Siz S20'ye 17.000 TL çıkaramazsınız 256'sını ikinci el. Mesela S20. Siz S20 kullanıyorsunuzdur. Ona da 17.000 TL veriyorlar toplamda. Yani Exynos 2400 çok kötü olmaz. Ben yeterince iyi olacağını düşünüyorum. Exynos 2400'ü ayrıca yorumlamak istiyorum. Ama yani S20'den S24 Plus'a geçersiniz arada bütçeniz varsa, çünkü 17.000 TL S20 çıkaramazsınız elden. Zor çıkarırsınız. Bu geçiş noktasında elinizden çıkaramayacağınız bir cihazı değişim kampanyasına verip S24 Plus'a alırsanız ve Exynos 2400 iyi çıkarsa onu bir beklemeniz ve görmeniz gerekiyor. Ne ala memleket. S24 Plus'ın fiyatı 40.000 TL'ye düşerse ne ala memleket, 40.000 TL o cihazın rakibi yok. Yani kusura bakmayın. 7 sene güncelleme verecek. Ekranı en iyi ekranlardan biri olacak. Exynos 2400 iyi çıkarsa 8 Gen 2'den daha güçlü bir işlemci alacaksınız. Kamera iyi olacak, Samsung alacaksınız falan filan. Yani 40.000 TL rakibi yok kesinlikle. Ultra, S23 Ultra her zaman için bir tehdit. Ondan fiyat olarak uzaklaşması gerekiyor. Bunu ayrıca söylemek lazım. Burada Exynos 2400'e gelirsek. Şimdi ben Exynos işlemcileri sevmem. Hep de söyledim. Exynos'u bir görmek lazım. Exynos'a çok güvenmeyin. Kullanıcıların yorumlarına bakın. Exynos Snapdragon'dan hep geridir falan filan. Ben Exynos'u sevmem. Hep de yani bunu çok kez söyledim.
Bana şu soru soruluyor olabilir. Ya sen bu kadar Exynos'a laf ettin. Şimdi ne değişti? Ben Exynos 2400'ün iyi gelmesini umuyorum. Yine birkaç tane alan olacak. Onların yorumlarına bakacağız. Kanallar bunu inceleyecek. Onların yorumlarına bakacağız. Karar vereceğiz. Arkadaşlar şimdi S24 Plus'taki Exynos iyi fiyata gelmezse Xiaomi 14'müş, OnePlus 12'ymiş. Bunların fiyatları makul kalır. Şimdi OnePlus 12 tamam mı? Çıkacağı 50 bin lira. 50 bin lira, 55 bin lira. Niye? Çünkü zaten OnePlus 11 Türkiye'de 45 bin TL. Xiaomi 14. Xiaomi 13 zaten 40 bin TL'ydi. Bu cihazın çıkacağı fiyat 50 bin TL. Sen kalkıp da dersen ki ben 46 bin TL'ye 7 sene güncelleme olacak. Bu firmalar 7 sene güncelleme almayacak. Mesela Xiaomi 14 7 sene güncelleme almayacak. Dersen ki burada bir S24 Plus var. Ne güzel yani hala işin cılkı çıkmamış. Hala mantıklı fiyata iyi bir cihaz alabiliyoruz. Exynos 2400 iyi fiyata çıkarsa bizim için iyi olur. Yoksa bu işlemci iyi çıkmazsa biz ayvayı yedik. Yani son nesil cihazdan alma konusunda ayvayı yedik. O yüzden ben Plus'taki Exynos'un iyi çıkması gerektiğini düşünüyorum. S24'e gelirsek. Yani 30.000 TL S23 var. Çok bence bir anlamı yok. 8 GB RAM koymuşsun. Ekran hala Full HD Plus. Yani küçük cihaz alacak olsam giderim S23 alırım. Veya yani ben 8256 S24'te uğraşacağım. 48.000 TL S23 Ultra var. S23 Ultra dediğin cihaz neredeyse S24 Ultra. Bak açık ve net söylüyorum. Neredeyse S24 Ultra. Benim normalde mutsuz olmam gerekiyordu. Yeni cihaz çıktı, benim cihazım eskidi diye. Vallahi ben S24 Ultra'yı görünce 4K 60 FPS video kaydederken lens geçişleri dışında hiçbir şeyden mutsuz olmadım. Hiçbir şeyden moralim bozulmadı. Gerçekten anlamlı hiçbir fark yok. Yok yani yok. Tamam ekran daha parlak. Sanki S23 Ultra'nın ekranı bana yetmiyordu. Tabii ki daha iyi olmasını bekleriz. Ama yani bu da çok parlak, o da çok parlak. S24 Ultra'yı çok yorumlamaya gerek yok. Paranız varsa alırsınız. Çok ciddi bir bütçeniz yoksa valla S23 Ultra gayet olur. Ha şunu söyleyeyim. Biz zaten 55.000 TL veriyoruz. 70.000 TL o kadar çok para verdik. 70.000 TL vereyim. Bak o da olur. Çünkü 7 sene güncelleme alacak mesela. Hatırı sayılır bir güncelleme farkı attı. Çünkü şöyle düşünün. Bu cihaz Android 13'te çıktı. Android 17 alacak. O cihaz Android 14'te çıktı. Android 21 alacak. Ya var yani hani güncelleme alması bu kadar önemli. Ya veriyor işte. İkisini kıyaslıyoruz, arada bir fark var. S23 Ultra'dan S24 Ultra'ya geçilmez arkadaşlar. Çünkü değişim kampanyasında dediğim gibi ciddi bir şey çıkmıyor. S25 serisinde ciddi bir işlemci güncellemesi ve ciddi bir kamera güncellemesi bekliyorum. Ama o vakit ekonomi ne olur? Ya ben bilmiyorum. Durum bu şekildeydi. Videonun sonuna geldik. Yeterince iyi anlatabildiğimi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.